Unutmayın, savaş sadece oyunlarda ve hayallerde güzeldir. Herkese merhaba, ben Tarih Kralı. Bugün Special Force Group iki oynayacağız. Diğer adıyla S F G iki. Diğer adıyla Türkçe'ye çevrilmiş haliyle, yani ben çevirdim, siz de çevirebilirsiniz. Özel Askerler Grubu iki. Evet arkadaşlar, burada adamlar yapmış terörist anti terörist diye. Mavi ile yazanlara te- anti terörist demiş, kırmızı ile yazılanlara terörist demiş, işte asker gibi olanlara anti terörist, şey olanlara, yüzleri maskeli olanlara filan terörist yapmış öyle. Yani ben terörist anti terörist demeyeceğim, benden beklemeyin öyle. Arkadaşlar ben öyle ayrıntısına girmeyeceğim. Mavi kırmızı diyeceğim. Yani girmemeliyiz bence de. Kendi yolumuzu kendimiz çizeriz yani. Neyse. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Tarih Kralı savaşa gidecek. Haydi bakalım. Ha bu arada arkadaşlar başlamadan önce bu biz şu an yani çoğunuzun bildiği oyun olan P U B G modunu oynayacağız. P U B G'de herkes tek oluyor ya çoğu zaman. Bazen de takımlı oluyorlar ya. İşte herkes tek modunu oynayacağız. Eğer isterseniz keskin nişancı modu, bıçak modu, zombi modu, klasik mod, arms race modu, bomba modu. Haritalar var işte. İstediğiniz şunu ol bunu ol falan dersiniz. Mesela bir kere mavilerden klasik yap deyin. Ya da bir kere kırmızılardan ol. Harabe, harabede keskin nişancı modunda oyna falan derseniz yaparız. Başlayalım. Aa, bura benim en sevdiğim yer. En sevdiğim yerlerden biri. Benim bölgem burası. Durdurayım ben videoyu. Siz burada bekleyin bir arkadaş. Evet, Tarih Kral Savaş'ta. Ha ha, bura benim işte en sevdiğim bölgelerden biri. Yani karşı tarafta doğdum zannettim de birden. Evet. Ha, bu arada zombi modu da oynarız isterseniz. Ben şu an zombi modunu oynamayı isterim yani. Herkes tek gençler. Tamam. Keskin nişancıyı aldık. Aldım. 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 Ağır çekim alalım da sen oynuyorsun çünkü kardeş. Oynaksın sen biraz. Kayıttayızdır inşallah. Oynak. Oynuyor. Devam edek, bir sıkıntı çıktı da kusura bakmayın. Bir alamadım seni kardeşim. Yerinde oynayıp durmasana oğlum. Vur onu kafadan.
Dur lan dur. Devam et devam et. Oğlum bir tane keskin nişancılı adam var. Ses duydum. Oğlum ses duydum. Lan lan hemen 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 saklan saklan saklan. Hemen hemen hemen. Bekleyin burada, ben para kazanırım. Hemen acil yardımdan bastım. Para da kazandım orada. Reklamla para isteyebilme var. Kardeşim ben bu nimetlerden yararlanacağım. Yani nimetler dediğim insanlar. Burada insan çok. Bunlardan yararlanmayı çok isterim. Bu oynak arkadaşı vuralım. Bunu da al. Ha, kapı çaldı. Aha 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 adam burada, adam burada. Gitme gitme, oynama yerinde. Adam var. Gelecek gelecek. Kardeş ben bu kargaşada bunlara bir molotof atsam. Evet arkadaşlar. Şimdi tarih kralı adam var. Tarih kralı maden suyu şişesinden molotof attı. <laughs> Tarih kralı savaşta. Dur oğlum, ateş eden var lan. Ateş ediyorlar lan. Lan oha, baskın yedik. Kazanan ben. Baskınlar boşa çıktı. Oo, burada güzel ama videoyu bitirek ya. Haydi güle güle.